Mahur'u vurdular. Hedefleri bendim. Bana o adamı bulacaksın Hilal.
Şimdi onun sırası mı sence?
Bana o adamı bulacaksın Hilal. Yerin yedi kat dibine de girse bulup çıkaracaksın.
Sakin ol.
Mahur benim yüzümden içeride ecelle cebelleşiyor.
Bak Celal, operasyon tehlikeye atacak.
Operasyon operasyon yok artık. Maraşlı var. Hepsini tek tek bulup ateşe vermezsen benim leşimi köpeklere yedirsinler. Bana dokunsalardı sorun değildi ama Mahur'a dokunmayacaklardı.
Mahur işimizin bir parçası Celal.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne dediğinin farkında mısın? Ha? Ne güne vardı bu kızın?
Bir günah yoktu. Ama olan oldu, şu an ne yapabiliriz ki? Bakışlarım beni korkutuyor Celal. Sen bir delilik yapacaksın.
Delilik. Öyle şeyler yapacağım ki gerçek deliler parmağını ısıracak.